Zaten konserle
Two jumps in a week, but you think that's pretty clever, don't you, boy?
Bu niye böyle yapıyor?
Flying on your motorcycle, watching all the ground beneath you drop.
Ben kaybolmuşum ya gerçekten. Ayaklara bak.
Kill yourself for recognition, kill yourself to never ever stop.
Motorlar koltuk altı biliyor musun? Çok pahalı.
You broke another mirror, you're turning into something you are not.
Hadi değil mi? Onun iki tane.
Don't leave me high. Don't leave me dry.
Kaydırak.
Ay.
Don't leave me
Dün Dilay'la tahterevalliye bindik. Çocuğu bir hoplattım. Bir baktım havada uçuyor.
Don't leave me dry.
Düğün koymuş Şimdi bakalım güzel. Kedi ya.
Vallahi bak.
Keşke daha fazla kaydırak.
Ya bekler
Drying up in conversation, you'll be the one who cannot talk.
Bak bak.
All your insides fall to pieces. You just sit there wishing you could still
Müdüre giden var mı yok yani. He onu sordum.
Yok kanka. <laughs>
Oo, kanka burası çok güzel bir yer.
Şurada değil mi kanka?
Evet.
Geç oraya kanka.
Ben seni
Amına koyayım.
Ne konuşayım?
Röportaj kanka.
Vallahi de buldum.
Merhabalar dostum, ne sormak istersin?
Ay o sırayla okuyor.
Ne sormak isterim? Lise özür.
Ya.
<laughs>
Ondan sonra.
Ay, kimden başlayayım? Ama Ozan bir tek bizim dördümüzün var.
Ben yokum değil mi?
Var kanka. İlk seninkini okuyalım hatta.
Yok kadın.
Ne amına koyayım bu?
Hadi
Üniversite ne oldu? Ozan ne oldu? Olmadı.
Olmadı.
gel seni çekelim.
<laughs>
Çekiyor mu şu an?
David burada da yazıyor.
Şu an çekiyor. Neye?
<laughs> David yazıyor
David yazıyor.
<laughs>
parantez içinde.
Çekiyor değil mi kanka?
Çekiyor kanka.
Hı. Açıkla bakalım.
Tamam, üniversite ne oldu Ozan?
Üniversite olmadı. Evde yatıp kalkıyorum. Başka yaptığım bir iş yok şu an.
Çok açık, bayağı açık bir soru oldu. Bu çok şey değişti mi? <laughs>
Ama zor bir soru. Çok şey değişmedi ama değişiyor gibi.
Bu nasıl yakınlaştırılıyor da?
Oho, bakın şimdi.
Kanka video çekerken olmuyor. Zor.
Asıl soru geliyor. Vücudun ne hale geldi? <laughs>
<laughs> Ben böyle bir şey mi yazmışım?
Gel.
Ben defterine yazıyordum. Günde ton balığı 2 tane.
<laughs> Sen yazıyordun.
Yumurta.
Ben öyle bir şey yazmıyordum.
Bir kere uyguladım amına koyayım.
Tamam kanka, gene benzer buna bir soru.
<laughs> Evet.
Kanka vücudum daha kötü oldu ya. Göbek çıktı.
Sağlık olsun. Disiplini ana merkezin haline getirdin.
Hayır.
<laughs>
Yalan yok.
Hayatına yön verecek kişilerle tanıştın mı?
Evet biz.
Kanka
Kanka.
<laughs>
hayatımı kararttı.
Ben biraz yıldızlı soru.
Oha bak.
Tamam. Elif'in sigarasına içtin mi böğürtlen? <laughs>
Aa.
Hayır.
Senin bir tane
İçmedi.
İçtin.
vardı mutfağımızda.
Bir kere
Yemen'deyken.
Ama o bir daha içmek istedi işte.
aynen. Bir daha hiç içmedim.
Ha, bir daha ben de bulamadım. Bir daha ben de içemedim onu.
Tamam.
Hukuk gelir mi? Yakışıklı güvenlik.
Tabii. Yakışıklı güvenlik ne? Gelmedi.
Tamam. Mezuna kaldın mı ardından?
Evet kaldım.
EOG görüşüp vedalaştınız mı?
Ha biz.
Yo. Aynen.
Okey.
Yo.
EOG?
Yo.
Ha.
Driller belalarını buldu mu? Ünü kazandı mı?
Bak.
Çekme o zaman.
Zayıfladın mı? Parantezinde maki.
Hepsi
<laughs>
Ne?
Maki falan yazmışım.
O ne alaka ya?
Hayır.
Hayatında büyük bir olay oldu mu?
Evet. Ne?
Gojo yaşıyor mu? Elif'in albüm.
Şey yaşıyor.
Ne? Elif'in Ha, Enhypen albüm.
Gojo yaşıyor mu? Elif'in.
Enhypen albümü aldım. Gojo yaşamıyor değil mi?
Oğlum hangi yaşıyor?
Bilmiyorum. Yaşamıyor herhalde.
Bitti.
Ya benim sorulara bakar mısın? <laughs> Mal mal.
Sorular.
Neyse. Ha.
Ganimete geldik. Üniversite kazandım mı?
Hayır.
İstediğim bölüm psikoloji geldi mi?
Gelmedi.
Aynı soru. Mezuna kaldın mı?
Evet.
Sevdiğin birini kaybettin mi?
Hayır, kaybetmedim.
Sevgilin oldu mu?
Oldu.
Zayıfladın mı? Kilo eşittir 60 düştün mü?
Kilolandım. <laughs> Neden ona kilo aldım ben?
Kilo aldım. <laughs>
Kilolandım. En yakın hissettiğin arkadaşın hala o mu?
O.
YouTube devam mı?
Devam.
Prime bile oldu yani.
Doping reklam verildi be.
İngilizce öğrenmeye başladın mı?
Hayır. <laughs> Hayır.
Allah sana vereyim.
Psikiyatriyi
Ne ben niye böyle?
hapçı mıyım yazmışsın kanka parantez içinde.
Ne demişim?
<laughs>
Bıraktın mı? Hapçı mıyım?
Hapşım.
Hala hapsiyim.
Jiletçi oldu ondan sonra değil mi?
<laughs> Hala ilaç kullanıyorum arkadaşlar.
Tekrar. Şu yani.
Değil mi? Bu seninki değil mi az önce?
Bir saniye.
Az önce.
Bir saniye.
Ün'ü kazandın mı?
Evet.
2023 yaz ekibin dağıldı mı?
Hayır.
Kişisel olarak bir değişimin oldu mu?
Kişisel olarak evet.
Sevdiğin birini Kaybettin mi?
Sevdiğim yeri kaybettim mi? Sanırım hayır.
Neyse. Pişman olacağım büyük bir şey yaptın mı?
Pişman olacağım büyük bir şey yaptım mı? Sanırım yaptım ya. Alanya'lı sınavına
Okulu sorunsuz bir şekilde bitirdin mi?
Hayır.
Arda'ya baksana şekil gibi.
Yaşıyor musun? Evet.
Bitti mi?
Aa, çok şekil duruyor yani.
Çok seri cevap oldu. Evet, sen de çok az.
Sigara içmeye işte.
Gözüme ne oldu ya?
Çekiyor musun?
Bunu elemiyorum.
Çekiyor.
Üst nesil griye bir şey olmaz.
Hadi şöyle benim bir...
Of.
Hayır.
Kırmızıdan fotoğraf.
Oo.
<laughs> Onu bir daha yap yalnız.
Elimiz çıkalım istersen.
Al sen çek.
Yap Elif onu. <laughs> Röportaj yapacak.
Nereye gidiyorum? Akdeniz Üniversitesi'ne gidiyorum. Gitmek için sikten bir bölüm yaptım.
Zaten.
Memnun değilsin yani.
<laughs> Üniversite olsun yeter.
Bir daha çek.
Yani memnun değilsin.
Görüşürüz.
Ama Kore'ye
Memnunum. Görüşürüz.
<laughs>
Orada.
Ay.
Tuvalete girmemize izin İdare.
Ellerimizi yıkamaya.
Kanka diyor ki kamera yokmuş gibi davranıyor. Kamerayı ağzıma sokuyor.
Yıkayalım, dağıtmayalım.
Ben
Bir dakika, bir dakika.
Dedi adam 20.
Ozan milfi çekmek istedi ama kendi çekerse kötü olacağı için bana verdi.
Nereden aldın? Ne kadara?
Bak, sallanmaya başladı. <laughs> Sallanmaya başladı hemen. Evet, Ozan ne hissediyorsun?
az daha dik tut ama videoyu boz. <laughs> Ben ne hissediyorum kanka? Ne açıdan? Hani sorular sorabilirim.
<laughs> Yok bu kadar. Olamaz ya. Kanka şey açısından. Öyle. Kanka cevaplama.
Liseyi özlüyor muyum?
<laughs> Evet, kendi soruyor kendisi.
Kanka liseyi özlüyorum aslında.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey var. Lisedeyken oradan kurtulmak <laughs> istiyordum. Neyi çekiyorsun?
Evet.
Fark ettiysen son günler zaten.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Zaten. Ah be ben.
Hadi lütfen lütfen. Hadi. Hı.
Son günler gelmedim zaten.
Evet. Sadece son günler mi kanka?
<laughs> Okulun çoğu gün gelmedim.
Hı.
Yani insan oradayken uzaklaşmak istiyor ama orada değilken arıyor.
Evet.
İnsanoğlu böyledir işte.
Peki. Şu an bir kez daha 12 okumak ister miydin? O yere, aynı yere geri dönmek.
Aynı yere geri dön. Kanka isterdim çünkü hayır.
Ben varım. O zaman cevaplama kanka. Hı, hadi.
Niye abi istiyorum, özlüyorum ya.
Tamam.
Burada.
Arkadaşlar.
Hayır, sen de mezuna kaldın.
Ben mezun.
Mezunsa mezuna mı kaldın?
Yani mezuna kaldım.
Yani, ne zaman gideceksin?
Ne yapıyorsunuz? Ben hafta sonu gideceğim bu hafta sonu. Pazartesi direkt açılacak zaten.
Hayırlı olsun.
İyi bakalım. Dikkat edin kendinize.
Hadi sen de kendine iyi bak. Hadi görüşürüz Ozan'cığım.
Görüşürüz.
Bundan sonra doğru hatırlayacağım. Tek olacak.
Tamam, özür dilerim.
Özgür yok.
Ağzıya baksana, şey sigara yakıyor adam. <laughs> Ya beni video kapa.
Merak etme, ben seni de çektim kanka. Hocanı da çektim.
Şöyle çekerim görsün bak. Artık seni de bir çekerim.
Geri zekalı. Beni öyle...
Yürü.
Öyle.
Bak.
Efe icabına bak gösterir Efe.
Kanka Efe'yle.
Efe'nin icabına bakar.
Ağzımızı çekiyor mu?
Şu an bizi çekiyor.
Neyse biraz sinirli çıkmayayım artık.
Ben yarın ödemeden gideceğim. Öyle bir saat. Bir daha bir sene sonra.
Kamera yok.
Bu arada numaramı da ver.
Şeyi kampüsünde var.
<laughs>
Üniversite yakın ya.
Oo, görüldü yemişiz.
Annem de orada yaşıyor.
Ben çamaşırlarım bitti ama
Görüldü, göster.
Dur bekle.
Arda yine gideceğim.
Yok.
Şunayı ben alırım.
Ekmek de getir.
Bu videonun amacı neydi?
Çorap falan kilot bayağı aldım onları.
Çek bakalım. Ne çıktı?
Şey olur diye. Yıkamak zor olur diye.
Söyle kanka, ben okuyayım senin için.
Balık burcu.
Balık burcu.
Sonra ne aldım?
Hemen şanslı günündesin, tadını çıkar çünkü
İşte kap falan aldım. İlaç musluğu aldım.
Vay.
söyle okuyorum.
Kilit aldım. İşte
Benim çekmem gerekiyor.
Şey palmiye ağacı çıktı.
cımbız falan. Ay dur ben aldım.
Bu yıl hep hayalini kurduğun o yere git.
Mesela
Maldivlere gidiyorum. Görüşürüz.
Ben çekiyorum.
Ben onları oraya gidince alacağım.
Onları yazmadım ben.
Aynen.
Ha çekeceksin kanka.
Evde olanları göstereyim.
Yok ben götürmeyeceğim. Direkt oradan alacağım.
Bir tane çocuk çıktı.
Onun da valizde yer kaplayamam.
Çocuk mu?
Valiz yok zaten.
Hadi çılgınca dans et.
Para veremem. <laughs>
Hadi.
Hadi oyna.
<laughs>
<laughs>
Ne çıktığını söyleyin.
Tamam. Bana kesin şu an böyle valiz var.
Böyle bir şey çıktı.
Ne o?
Ne o?
Bakalım.
Kanat o.
Al. Gemi çıktı. Yani
Ne?
Rotanı görmediğin bir yere...
bu çocuk benim kaderim değil de ne?
Senin şeyinde bile var gerçekten.
Tekne çıktı.
Rotanı görmediğin bir yere çevir. Seninki neydi?
Melek kanat.
Hayır, tekne çıktı. Ben oradaki yazıyı aldırmıyorum.
Şu mu kanka?
Melek kanat. Ha, melek kanat aynen.
Evet. Kendine ayaklarını yerden kesecek bir ödül ver.
Oo.
Allah.
iPhone 15 Pro Max. <laughs>
Abi şunu çekeyim.
1 terabayt iPhone 15 Pro Max Natural Titanium.
Bende sıra kanka. Bana ne çıktı kanka? Ben çıktım.
Lan sen kral.
Vay.
Şey nerede? Kanka.
Kanka benimki yok. Ha, başarını bir ödülle taçlandır.
İşte toz deterjan, yumuşatıcı. Bunları da alacağım.
Doğru.
Yumuşak Toz deterjan, yumuşatıcı.
O istediğin dil bölümünü yaz.
Aynen.
Toz düzenleyici.
Şimdi Berru dilci değil mi?
Ayakkabı çekçeki, banyo, oda saati,
Hayır.
Niye?
plastik tabak bardak falan filan.
Yani kanka sen neycisin? Bu sene girecek misin dile?
Masa aynası, kirli torbası.
Sen dil okuyacaksın yani.
Kanka dilden derece yaparsam yazar mısın?
Kirli çamaşır suyu, sabun.
O 5000 yapsam.
Bu sene dilde kaç yaptın?
Hayır. Kaç yaptın?
Hani havlu var.
80 bin yaptım.
Normal havlu götürün bu.
80 bin. <laughs> Sanki ben yaptım.
Oo, çok iyi.
80 bin yaptım.
Kirli yıkanır.
Ben girdim. Salladım hepsini ama.
Al.
Kaç yaptın?
Ben de.
88 bin.
İyi.
Ama hiçbirini okumadım. Rastgele işaretledim sadece.
Ben de hepsini işaretleme. Ben
Aynen.
Demek ki
okumadım hepsini.
20, 22,
herkes kötü yapmış abi. Kötü yapmamıza
Çok zordu.
aynen.
rağmen 80 bin yapmış.
22 doğru, 88 yanlış mı ne var? Hepsini salladım öyle bir şey.
88.
Aynen.
Ha.
Sesi ne?
Sözel 30 bin ya da 35 bin olması lazım.
Diğeri de 200 müydü?
Eşarp. Eşarp.
Ben de mezuna kalmadı kanka yalnız.
Ya bu hobi dersleri.
Açmıyor ya.
Kamera. iPhone 15 değil mi?
Evet.
Muhammed var mesela.
Forma bağlı ya. Çok oynayınca bir
Aslan Muhammed
Kanka burjuva.
Dur hareket et.
Büyük insan.
Ha?
Tanınmadı.
Geldik, çek bakalım.
Ben bunu bir geri koyayım.
O diyor. Çok seviyor.
Evet o da bayağı fotoğrafları var aynen. Ama böyle bayağı bayağı fotoğrafları var. Onlar da slide yapıyor.
Abi hepsi erkek değil mi ya?
Falan. Şey ama bir de
Daha ayrı.
ben ben normal
Ama şey yani.
Her
Tarih vermiş. Sonra tekrar
şey buna bağlı.
Hastalığı aynen kız kalbinde bir sorun çıktığı için.
Başlayayım mı?
Başlayalım.
Elif gidecek mi? Bayağı herkes salladı kanka. Arda niye böyle?
Ne yapayım?
Beni çekiyorum.
Abi bayağı güzel şey.
Koşmak çok zor ya.
Elif bir şey demek istiyor musun? Vedalar acıtır.
Elif bir daha en son ne zaman?
Evlendiğimizde görüşürüz.
Tam halimenin.
Sen çocuklarını hatta buradan selam ver.
Ya sen ne diyorsun ya?
Kapa çeneni abi. Alan. Dur bekle kal.
Arkadaşlar bir daha ne zaman görüşeceğimizi bilmiyorum. Buradan hepinizin
Hepiniz.
Yo.
severek
Evlendiğimizde.
konuşuruz.
İnşallah.
Seneye bekliyorum evime Burdur'daki.
İnşallah. Gel.
Hazırlıklı gelin.
Let's sky and stars for a while.
Kapıcı. Bu kadar.
Görüşürüz dostum. Kendine gel.
Wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?
Annem gidiyor.
Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never.
Ama yok.
Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young.
Gitmiş şey.
Sanki bir sonbahar havası.
Do you really want to live forever?
Göstereyim.
Ön olmak da güzel.
Forever, and ever.
Kapı doğru.
Forever young, I want to be forever young.
Manyak lan.
Do you really want to live forever?
Güzel.
Forever young.
Oo, başlıyor.
Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat.
Oo, başlıyor.
Sooner or later they all will be
Ay evet abla.
Yürüsünler biraz kanka.
gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a fleeing horse.
Daha bak.
Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today.
Tüm videonun ağzı sıçıyor.
So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. Let 'em come true. Forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young. I want to Be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I wanna be forever young. Do you really want to live forever?
Özel. Şimdi başka yere geleceğiz. Tuvalete.
Benim video var bunda.
Ay şurada ayı zoomlayacağım şimdi. Kanka. Ne yapalım?
Öyle bir döndü ki kendini.
Neyse ondan
Biraz yan yana dursanız da ayrı çok. Ayrı. Ben yokum orada.
Seni çekeyim mi? Ha.
Şey
Ben arkadan git.
El sallayalım, el sallayalım.
yapsak.
Aynen lan. Hadi yan yana git.
Mesela telefonu şuraya koysan hep
Şöyle yapalım. 1, 2, 3.
Hepinize iyi günler dilerim.
Sarılalım gelin.
Mevlana gibi.
Mevlana.
Hazır mısın? 5-0 bugün.
Ne yapıyor lan mallar diyecek.
Şöyle bitireyim.
Sen yine bir geçiş falan yapacaksın.